Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Buyurun.
Ozan Akbaba'nın başrol olduğu Postacı filminin gala
Evet. Teşekkürler. Buradayız.
İhsan Altuntaş'ın programına katıldık.
gecesinden görüntüler geldi.
Sizden ricamız filmimizi gelin seyredin.
İşte gala gecesinden olan muhteşem görüntüleri sizler için bir araya topladım.
Tıpkı stadyumda maç izlemek gibi sinema salonu.
Umarım beğenirsiniz.
Sizler de son bir şey söylemek ister
Güzel oldu değil mi?
Sizler için yeni haberleri
misiniz?
Ben Ozan Akbaba ve
paylaşıyorum. Eğer sizler de Ozan
Deniz Barut.
yayında ve yapımda <laughs>
Akbaba ile
Emeği
emeği geçen.
ilgili en son haberleri
geçen
Uzak şehir seyircisi gelsin diye.
öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone
E tabii tabii. Yani
Madem seviyorsunuz
olabilirsiniz.
herkes gelsin.
evet.
salona gelin.
Herkesi bekleriz.
Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.
Teşekkür.